Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugünkü videoda size anlatacağım şey yeni gelen silah zırh yükseltmeleri, yıldız atama, bunlardan bahsedeceğim. Şimdi önce bir eve geçeyim. Orada detaylı olarak size göstereyim arkadaşlar. Şu üstümde bir boşaltayım. Yıldız atamaları çok önemli. Silaha ekstra güç veriyor ve diğer oyunculardan üstün olmanızı sağlıyor. Pazardan silah alırken de zırh alırken de bunlara dikkat etmeniz lazım. Şimdi bir eve geçelim bakalım, detaylı bir şekilde size örneğini göstereyim arkadaşlar. Nasıl yaptığınızı, ne istediğini hepsinden bahsedeceğim size bu videoda. Daha önceden çekmem gerekiyordu. Bunu aslında çektim ama silindi. O yüzden biraz geç kaldı bu video. Şimdi size aktarmak istiyorum. Biraz geç kalmış olsa da. Çünkü hala sorularınız gelmeye devam ediyor bu konu üzerine. Önce bir antiseptikle şu ekranı düzelteyim ya. Ekran yepyeşil arkadaş. Şöyle antiseptiğimiz bayağı düşmüş. Şimdi düzelecektir. Tamam. Eve geçiyorum. Şimdi bakalım hep birlikte inceleyelim. Detaylı bir şekilde. Şimdi arkadaşlar, öncelikle yıldız nasıl atıyorsunuz? Silaha, zırha, kaska. Bakın yeni bir kısım geldi. Şöyle şurada formül kısmında derleme diye bir şey geldi. Bu derleme, bakın burada hafif silah. Şöyle bir daha geçelim. Ağır silah, ateşsiz silahlar, kask, kalkan, zırh diye ayrılıyor arkadaşlar. Ve bunlara da şöyle söyleyeyim size. Her bir ürüne derleme yapıp seviye atlatmanız için sizden farklı bir ürün istiyor. Nasıl ürün? Hemen hafif silaha bakalım. Bakın burada A2 bir yıldız görünüyor. Ben buna bir yıldız atlatmışım. Bir yıldız yapmam için ne istedi hemen göstereyim size. Bakın şurada öncelikle şundan bahsedeyim. A2 örneğine sonra geçeyim de farklı bir silahın örneğini göstereyim size. Seviye atlamamış. Bakın hafif makineli tüfek. Yükseltmeye git dediğimde bizden alaşımlı somun istiyor ve nano puan istiyor. Hafif makineli tüfeğin altında bakın level 1 yazıyor. Bölü 9 diyor. Bu 9 yaptığınızda bir yıldız yapabiliyorsunuz silahı. Ve aldığınız özellik o zaman ekleniyor arkadaşlar. Hani burayı 9'a yükseltmeden özellik aktif olmuyor. Ona dikkat etmeniz lazım. Şimdi Yükselttiğimiz takdirde ne gibi bir özellik geliyormuş? Ona da şuradan bakın bakabiliyoruz. Hassasiyet geliyor 10 ve bir saldırı gücü veriyor. Bizden 200 formül, bir gizli formül bilgisi istiyor. Yükseltme yapabilmemiz için. Şimdi bir yıldızdan iki yıldıza geçirirken ne istiyor? Onu da şöyle size buradan göstereyim. A2 saldırı tüfeği. Bakın yükseltmeye git dediğimde şu an 10. seviye. Bunu 19'a yaptığımda bir seviye daha yükseltebiliyorum. Peki bakalım bonusu ne oluyor? Saldırı gücü 82'den 83 oluyor normal A2'nin. Siz buna bir kamuflaj aldığınızda ne oluyor? 83-85 oluyor arkadaşlar. Koleksiyoner sürümünüz varsa 86 saldırı gücü oluyor. 2 yıldız yapmak için ise 1000 formül ve 4 adet gizli formül bilgisi istiyor. Bu şekilde silahınızın özelliğini arttırıp pazarda satabilirsiniz. Şimdi zırh konusuna geçeyim. Yine aynı şekil bakın burada gene bak kısmına girdim. Formül derleme kısmından bakın zırh diyelim. Şimdi benim burada yükselteceğim zırh şöyle mavi saldırı zırhını yükseltmeyi düşünüyorum. Yine alaşımlı somun istiyor. Hatta bakın size göstermek amaçlı yükseltelim. Kritik bağışıklılık özelliği geldi. %2. Şimdi bakıyorum. %3 oldu kritik bağışıklılık özelliği. Devam ediyorum. %4 ve bir zırh verdi. Hasar azaltma da %2 vereceğini söylüyor bize. 9 yaptığımızda seviyesi atlayacak bunun. Bakın 9 yaptık. Şu an ne? 4 kritik bağışıklılık, 1 zırh, 4 hasar azaltma veriyor arkadaşlar. Bu ve 200 formül parçası istiyor bir seviye atlatabilmemiz için. Bakın şu an özelliklerini burada görüyorsunuz zırhın. Şu şekil. Ekstra olarak bakın yanlış yönlendirme %8 geleceğini söylüyor. Ve zırhın değeri 63'ten 64 zırh olacağını söylüyor. Bir yıldız yükseltme atarsam bunu arkadaşlar. Bu olay bu şekilde. Şimdi kask kısmına gelelim. Derleme diyelim. Kask. Bakın burada ben bir tane gözlüğü yükseltmişim. Şimdi normal yükseltmediğim bir şeyden örnek vereyim yine size. Yükseltmeye git. Bakın burada da alaşımlı somun istiyor. Şuradan hemen gözlüğümüzü gösterelim. Bakın gidip yıldız ata. 2 yıldız yapabilmem için 1000 formül parçası vermem gerekiyor. Bunu 2 yıldız yapacağım ben. Yaptığımda da can yenileme, kafa vuruş hasarı artacak ve derecesi artacak gözlüğün.
Bunun için direkt bakın yükseltmişim. Herhangi bir şey direkt yükseltmişim. Herhangi bir şey yok. Hani istediği malzeme yok. Direkt şu istediği iki malzemeyi tamamladığımda gözlüğümü ikinci seviye yapabileceğim. Şimdi derleme kısmından bakın buradan size şimdi bir de hafif silahlardan misal bir Uzi'yi göstereyim. Çünkü Uzi'de değil MP5 ya da dur bakalım Tavor. Misal Tavor'u gösterelim. Tavor için bakın kuru pil istiyor arkadaşlar. Kuru pil. Biraz önce ne istiyordu? Alaşımlı somun istiyordu. Şu an ne istiyor? Kuru pil istiyor. Bu ürünlerin seviyesine göre değişiyor sizden istediği şey. Şimdi bakın UMP'ye bakalım. Bu derlemenin kilidi açıldı diyor. Uzi, Uzi, Uzi. Bir Uzi'yi göstermek istiyorum. Bu derlemenin kilidi açıldı diyor. Şu an Uzi'ye atlatamıyormuşuz. Ağır silaha bakalım yaya. Yay ne istiyor? Bakın yay da kuru pil istiyor sizden arkadaşlar. Bu istediği ürünler ürünün değerine göre değişiyor. Şu an hiç kalkanım olmadığı için size gösteremiyorum kalkanı. Misal şapka. Bunları geç. Bunlar düşük. İsyan karşıtı şapka. Bakın ne istiyor? İyi ekipman istiyor. Gördünüz mü? Biraz önce somun istiyordu. Kuru pil istiyordu. Şimdi iyi ekipman istiyor. İyi ekipmanı da kasması çok kolay arkadaşlar. Hani diğerlerine göre bakın bende şu an 50 tane var. Bu ürünlere seviye atlatıp pazarda yüksek fiyattan satabiliyorsunuz. O yüzden hani niye yüksek fiyattan? Çünkü özelliği artıyor. Hemen şu pazardan da bir örnek vereyim size. Hemen onu da göstereyim. Ticaret şehri. Bakın bu silah bir yıldız. Bakın %5 kritik şansı vermiş KSG'ye. Bir saldırı gücü vermiş. Bu normalde 85 saldırı gücü olacak. Kritik şansı olmayacak. Yıldız atlattığı için böyle bir özellik gelmiş. Şuradan bir bakalım. Av tüfekleri, KSG karlı. 2 yıldız silah var mı pazarda? Yok. Duyurudan bakalım. Farkını göstermek istiyorum size. Bu yüzden. Şimdi av tüfekleri, KSG karlı. Bakalım, bakın 2 yıldız KSG var derken ne oldu? Oyun gitti. Oyun kapandı. Oyun kapandı arkadaşlar. Tekrardan oyuna giriş yaptım. Size KSG karlı 2 yıldız özelliklerini gösterecektim. Saldırı tüfekleri değil, av tüfekleri, KSG karlı. Ne oldu arkadaş? MS'ye bak, 4883. Şaka yapıyorsun değil mi? 4000 MS nedir? Ne oluyor?
İnternet kafayı yedi. Bakın şu an kaykay moduna geçtik. Kaykay yapıyoruz. Tekrardan bakıyorum. Bir erişim engeli var bugün internette. Biraz önce yayın açmıştım. Yayında da aynı sıkıntıyı yaşadım. Şimdi 88'e düştü. Hatta Turkcell'i aradım. Dedi ki erişim engeli var. O yüzden interneti kullanamıyorsunuz dedi. Burada yok. Silah, av tüfekleri. MSI gene mi yükseldi? Ha. Aç artık hadi ya. Tamam. 2227. Bakın ikinci seviye pazarda var. 85 atak. Kritik hasar bonusu, kritik şansı, bonusların hepsi iki seviye yaptığı için. Bu 85, 83 normalde seviye atlattığı için saldırı gücü 85 görünüyor arkadaşlar. Aynen. Şöyle bakalım. 87. Bu konu böyle arkadaşlar. Bundan ekstra size bahsedeceğim bir konu yok. Anlamadığınız bir şey varsa bu yıldız atamayla alakalı yorumlarda yazın, çekinmeyin. Ben size aydınlatırım. İzlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize dikkat edin.